Herkese selamlar, iyi çalışmalar gençler. üç dört beş yayınlarından şöyle güzel bir geometri sorusu çözelim. Çözüme geçmeden önce videoyu durdurup muhakkak kendinize uğraşın gençler. Uğraştığınızı varsayıyorum ve şimdi hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Şekil birdeki dörtgenin iki kenarı eş ve iki açısı yirmi dereceymiş arkadaşlar. Bu dörtgenlerden dört tanesi kenarlar arasında boşluk kalmayacak ve dörtgenler üste gelmeyecek biçimde düz bir zemin üzerinde şekil ikideki gibi birleştirebilmekte. Bunların hepsi eş ise arkadaşlar şöyle yapalım. Mesela bunlar birbirine eşit ya hani. E, buradaki eşitlikleri de hemen gösterelim bence. Şöyle hızlıca. Bunlar da birbirine eşittir çünkü bunlar hepsi eş arkadaşlar. Bu da birbirine eşittir. Yani burada arkadaşlar ikiz kenarlık çıktı. Bunun da x derece olduğunu görmüş oldum. Daha sonra arkadaşlar şöyle yapalım. Eğer bu doğruyu bu şekilde devam ettirirsem ve yukarıdaki tepe açısına da ne diyelim biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle alfa demiş olayım. İki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Yani buradaki açının alfa artı yirmi derece olması gerektiğini görmüş olurum. Daha sonra arkadaşlar buradaki alfa artı yirmi ile buradaki yirmi derecenin toplamı nedir biliyor musunuz? İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşittir. Yani burada alfa, şöyle güzelce yazalım, alfa artı kırk dereceye eşit olmuş olur. Daha sonra arkadaşlar büyük çokgene tekrardan dönelim. Bu açının bir tanesi ne kadardı zaten? Tepesi alfaydı. E bu da tepe oluyor. Burası da alfa arkadaşlar. Yani bunun tamamı ne kadar oldu? iki alfa oldu değil mi? E ben bu iki alfayı farklı şekilde de bulabilirim. Nasıl bulabilirim biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle. Benim buradaki çokgenim yok mu? Şöyle hemen çizeyim. Siyahla taradığım çokgenin dış açısı alfa artı kırk olarak bulmadım mı? Evet. Yani iki alfa aynı zamanda alfa artı kırka eşit olmalı. Alfayı sol tarafa attım. Alfa eşittir kırk derece olarak bulunur. Şekil birdeki yirmi derecelik açı burası değil midir? Evet. Yani şurası yirmi derece midir? Evet. Daha sonra burası tepesi değil mi? Yani alfa değil mi? Evet. Burası da kırk derece. Şimdi iki farklı şekilde çözüme gidebiliriz. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı eşittir. Yani iki x yirmi artı kırktan altmış derece eşit olmalı. Buradan da x eşittir otuz olarak bulunur. Ama bunu görmezseniz şöyle yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burası doğrusal değil mi? Evet. Yani yüz seksen derece olmalı. E şöyle yapalım. Bunun iç açısı ne kadar olmalı? yirmi ile kırkı topladım altmış. yüz seksenden çıkardım yüz yirmi derece. E daha sonra bu üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen olmalı. iki x altmışa eşit olmalı. X de otuz eşit olmalı. Yani bu şekilde otuz derece olarak bulabiliriz. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.